Seyahat kısıtlaması kapsamında değil ama giriş ve çıkışı sürekli kontrol altında. Yalova koronavirüsle mücadelenin en ilginç sonuçlarından biriyle karşı karşıya kaldı. Bursa ve Kocaeli'nin arasında kalan şehre girmek de çıkmak da denetime tabi.
Seyahat kısıtlaması olan Bursa ve Kocaeli'yi birbirine bağlayan yol Yalova'dan geçiyor. Yolda sıkı denetim var. Yalovalılar ilk günlerde şaşkınlık yaşasa da bu görüntülere alıştı.
Konumu itibariyle sadece Kocaeli ve Bursa ile kara sınırı bulunan Yalova, giriş çıkış kısıtlaması olan 15 il arasında adı olmasa da doğal olarak bir kısıtlama yaşıyor.
Yalova, Kocaeli ve Bursa arasındaki bir kavşak noktası oluşturuyor. İki büyük şehir arasında kalan kent seyahat kısıtlamasından fiilen etkileniyor. Giriş çıkışlar denetime tabi.
Biz de burada vatandaşlarımızın seyahat izin belgesinin olup olmadığını kontrol ediyoruz. Aynı şekilde maske kullanım noktasında da yine vatandaşlarımızı uyarıyoruz. Bu konuda çalışmalarımız polis ve jandarma ekiplerimizle beraber burada devam ediyor.
Kısıtlama 31 şehirde uygulanırken Karaman, Osmaniye, Adıyaman, Kilis'te de benzer bir durum yaşandı. İl sayısı 15'e düşürünce onlar için fiili durum sona erdi.
Biz de iş için gidip geldiğimiz için herhangi bir problem olmuyor yani. Sağ olsun memur arkadaşlar da iş için gittiğimizi belgelediğimiz için herhangi bir problem olmuyor.
Kocaeli ve Bursa'nın aralarında olduğu 15 büyük şehir için seyahat kısıtlaması 3 Haziran'a kadar bir kez daha uzatıldı. Dolayısıyla Yalova'daki fiili sınırlama da sürüyor.